Paranı nasıl 10'a katlarsın? Bunun için kripto paraları kullanacağız. Öncelikle kripto paraları sadece borsalardan ibaret sanma. Kripto ekosistemlerini öğren ve bunun için en kolay yol X. X'te beni takip ederek daha kapsamlı öğrenebilirsin. Ekosistemlere hakim olduğunu düşünürsek ilk adım yüksek yatırımlı projelere göz atmak. Bunun için TG'sini yeni yapmış Zora token'ı ele alalım. Zora'yı kısaca Ethereum ağında bir Layer 2 olarak NFT ağı olduğunu açıklayalım. Arkasında Ethereum'un devlerinden Optimism ağı var. Bunlar büyük avantaj. Yatırım turlarında VC'lerden 50 milyon dolar yatırım toplamış bir proje. Gayet iyi bir oran. Bu adımdan sonra tokenomics'e geçelim. Bir coin'in en önemli noktası tokenomic yapısıdır. Önemli noktalar şunlar: Market cap'i, FDV'si ve token açılımları. Bildiğimiz üzere bir coin'in market cap'i bizlere çok şey anlatır. Zora'nın 10x'lik bir yükselişi yaşamadan önceki market cap'i 30 milyon dolardı. Şu an güncel olarak 300 milyon dolar market cap'te. 50 milyon yatırımlı büyük bir ekosisteme sahip ve de en önemlisi büyük bir komüniteye sahip bir proje için bu rakamlar komikti. Bence hala yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu şu anlık bu videomuzun konusu değil. Gelelim FDV konusuna. FDV dediğimiz kavram coin'in total arzı ile fiyatının çarpımı demek. Yani henüz kilidi açılmamış tokenları da dahil edilmekte. Bu noktada büyük yatırım şirketlerinin ne kadar kar ettiği önemli. Sonuçta bu şirketler bizlerden kat ve kat ucuza alıyorlar bu coinleri ve yüzdelik olarak da fazla coin'e sahip oluyorlar. FDV burada önemli noktalardan birisi. Çünkü 50 milyon yatırımlı bir coin'in 1 milyar dolar FDV'ye ulaşması sizce doyum noktasına geldiğini mi gösterir? Yoksa halen yükseliş potansiyeli olduğunu mu? Tabii ki burada piyasa şartları da çok önemli. Büyük bir boğada burada ne market cap'in ne de FDV oranının bir önemi kalır. Böyle bir durumda piyasayı iyi anlayıp ona göre adım atmalıyız. Şunu unutmayın, kar cebe yakışır. Gelelim tokenomics'e. Bizim için en önemli kısım yatırımcılar için ve ekip için ayrılan miktar. Çünkü yeterince kar etmiş bir yatırımcı hiç acımaz, satışa başlar. Bu durumda hem piyasaya yeni token girişi olduğu ve satış baskısı olduğu için fiyatı olumsuz etkiler. Ve kırmızı mumları görmeye başlarız. Zora'nın güncel token açılımı şu anda 3 ay sonrasını gösteriyor. Bu da olumlu piyasada henüz önümüzde bir satış baskısı olmadığını gösterir ve fiyata da olumlu yansır. Sonuç olarak baktığımızda olumlu piyasa yapısı, düşük market cap, yüksek yatırım, düzgün tokenomics, token açılım tarihleri ve satış baskısı, güçlü komünite ve güzel bir proje fikri ve de fiyatın ucuz olup destek bölgelerinde olması. Bu saydığım kriterlere sahip coin'i bulduğunuz zaman güzel bir yatırım şansı yakalamışsınız demektir. Ve de açgözlülük yapmayın. Bence en önemli nokta bura. Psikolojine hakim olursan bunu çözersin. Zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Ve de unutmadan abone olmayı unutma. Adios.